Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben bugün cesaret testini yapacağım. Kardeşim diğer videoda yapmıştı. Şimdi de ben yapacağım. Evet arkadaşlar, buna göre.
Acı biberi de boylamıştım.
Şalgam suyu iç ilk önce.
Dur ben sonra.
Uy, benim de en sevmediklerim.
Şalgam suyu adını sevmediysin.
Aynen. Bakalım şöyle.
Bakalım sevecek mi şalgam suyunu?
Sevmiyorum. Neyi seviyorum diyorsun ki?
Tadını beğenecek mi?
Zaten beğenmedim. Beğenmiyorum. Kokusunu da hiç sevmiyorum. Ay arkadaşlar.
Hadi içmelisin.
Aynen. Bu kadar koymuş ya, ben sana bu kadar mı koydum?
Acı biber. Arkadaşlar acı biberi ben yemiştim ama ablam dök dedi.
Ne bu ne?
İyi, hepsini bitir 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 bitir.
Allah canım bunu. Cesaret testi demişler. Benim cesaretim yok.
Arkadaşlar limon da var, limon.
Aa, çok ekşi.
Ben o zaman ben limon yiyorum.
Aynı turşu suyu gibi arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar, eğer hayatında şalgam suyu içmediyseniz vallahi içmeyin. Geberirsiniz. Turşu, eğer siz turşu suyunu sevmiyorsanız vallahi aynı tat, aynı.
içmeyeceğim.
Bu kadar içebildim. Dur göster arkadaşlarımıza. Dur görmedim. Arkadaşlar bu kadar içebildim.
Limon mu?
Hayır. Bakalım. Limonu ver. Bunu ay.
Yala sonra ben yapayım. Bir, bir, iki,
Evet. 5 yapmam lazım.
üç, dört,
Bu dördüncüydü.
beş. Biber.
Anacım acı biber.
Hepsini yiyeceğim.
Aynen.
Ben su...
Anacım yandım. Yandım.
Abla! Abla öbür testte ben su içmedim. Testimde.
Ama çok yanıyor, kızardım.
Kızlar kızlar. Evet, buradayım.
Kızardım.
Sırada
Kızardım.
evde deliyim diye bağır.
Nereden biliyorsun?
Bu kadar hayatımda acı biber şey yememiştim arkadaşlar.
Abla, abla, abla.
Bu kadar da yatmış.
Su.
Hayatta artık acı biber yememeye karar verdim. Sırada
Ben deliyim diye bağıracağım.
hayır, zeytin ezmesi. Ay, acı biberden sonra zeytin ezmesi mi olurmuş hiç? Açsana. Bir kaşık ama. Bir kaşık. Biz karar verdik. Yani ben karar verdim çünkü bana göre.
Arkadaşlar.
Aslında bazıları.
Al çatal.
En çok sevmediğimi de Melisa karar verdi.
Abla. Bunu hatırlamadın mı? Annem sana şeye
Tosta koyuyordu beslenmeme. Ama böyle yemeği hiç sevmiyorum. Sırada evde ben deli sırada evde ben deliyim diye bağır.
camdan.
Hayır.
Evet.
Burada. Ben burada.
Hayır buradan.
Hayır, pencereyi açma. Sakın.
Evet.
Hadi başlıyorum. Ben deliyim. Ben deliyim. Ben çekilin oradan. Ben deliyim. Ben deliyim.
Ben evde deliyim.
Yüzüm kızardı. Sırada.
Su iç.
Hayır, sırada. Hala acı biber geliyor aklıma. Ağzımda hala acı biber var arkadaşlar. Bu ne ya?
Al sos.
Biliyorsunuz evet.
Abla şimdi su iç.
Aynen. Onların yanında su iyi gelir. Arkadaşlar bunun hepsini bitireyim mi? Sonra da tuvaletten çıkamam. Ben bir bardağı içemiyorum. Resmen ben bir bebeklerin içebildiği kadar içebiliyorum arkadaşlar ya.
Arkadaşlar, şalgam suyu elimde mor olmuş.
Ay sakın deme ya. İçtiğime zaten pişman oldum.
Ben
Pişmaniye gibi.
Arkadaşlar ben istedim onu.
Melisa'nın cesaret testinde bir de benim.
Bilmeseydim dilim acımazdı.
Arkadaşlar bakın dilime ne oldu.
Arkadaşlar şimdi benimkini. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Siz de eğer böyle yapmak istiyorsanız ilk önce acı biberi deneyin. İsterseniz bir de bana gülmeyin borcu başına. Sinir oldum resmen. Görüşmek üzere.